Tersine buradaki dopamini bir arttırıyorsunuz, fare şizofren oluyor.
İnsan beyninin sağlıklı olması genellikle yeteri kadar anladığımız bir konu değil. Ve genellikle tipik olarak özellikle bu coğrafyada gördüğümüz şey genellikle beyin sağlığı kaybedildikten sonra ah be keşke kaybetmeseydim gibi bir konu. Ne oluyor mesela, beyninize bir pıhtı attığı için artık kolunuzu kullanamıyorsunuz ve konuşamıyorsunuz. Ya da beyninizde bazı bölgeler ufaldığı için aynaya baktığınız kişinin kendiniz olduğunu bile hatırlayamıyorsunuz. Beyninizin başka bir yerinde bazı proteinler biriktiği için elleriniz titremeye ve hani yemek bile yiyemez hale geliyorsunuz. Hani e, bazen beynin bir bölgesi çok çalıştığı için obsesif kompulsif bozukluğun oluyor. Bazen beyninin başka bir yeri çok çalıştığı için madde bağımlısı oluyorsun. Bazen beyninin bazı bölgeleri yeteri kadar iyi çalışmadığı için bu sefer dikkatin dağılıp hiperaktif oluyorsun. Yani çok uzun bir lafın kısası, biz genellikle başarı odaklı ve mutluluk odaklı bir toplumuz. Sağlığı hep böyle kenara atıyoruz. Ama günümüz artık aslında koronadan sonra bence herkesin bunu öğrenmesi gerekiyordu ama tam da beklediğim gibi balık hafızalı insanların diyarında korona tehlikesi ortadan kaybolur kaybolmaz gene eski o e, troll hayatı geri geldi. Şunu unutmamak lazım sevgili dostlar. Sağlıklı bir beden, beyin ve zihin üçgenine sahipseniz mutlu olmak ve başarılı olmak çok daha kolay. Ve bu sağlık meselesi, sağlığınız bozulunca hadi bir doktora gideyim de tekrar sağlığımı geri kazanayım benim çok ötesinde. Bunu bence çok kişi artık fark etmiştir. Ve aslında hani hep benden başka şey söylememi istiyorsunuz ya, aslında söylenecek başka bir şey de yok. Basit bir konu aslında bu. Yediğine içtiğine dikkat edeceksin. Uykuna dikkat edeceksin. Sporuna dikkat edeceksin. Artık günümüzde buna evet bir şey daha eklendi. Şu hani vitaminler, hormonlar, mineraller, takviye gıdalar, bunlar bayağı önemli bir konu başlığı oldu. Bununla da biraz ilgileneceksin. Yani gidip fast food'a para harcayacağına biraz vitamin tüketeceksin. Ve en son söylediğimiz, hatırlayın beşinci basamağı, farkındalık, özdeğer, özgüven, ilişkilerimiz, kendimizle kurduğumuz ilişki, tabağımızla kurduğumuz ilişki, yanımızdaki insanla kurduğumuz ilişki, bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Aslında hani beş tane konu başlığı. Bu beş konu başlığına dikkat ettiğiniz takdirde daha sağlıklı, daha mutlu ve daha başarılı bir hayat mümkün. Ve şöyle düşünün, ben bir de bak doktorum. Ben art niyetli bir adam olsam size hiç bunları anlatmam. Hiç istediğinizi yiyin, istediğiniz saatte uyuyun, boş ver ne yapacaksın sporu. Farkındalık da neymiş derim. Benim karşıma eninde sonunda gelip oturacaksın zaten. Ama diyorum ki size bunları yap, hiç hasta olma. Ben de doktorluk değil kitaplarımı yazmaya devam edeyim. Hepimiz için çok daha güzel bir hayat olur diye düşünüyorum.
Herkese iyi akşamlar diliyoruz.